Merhaba. Kestane aşı çalışmamız var bugün. Şimdi gördüğünüz yabani kestanenin bir bölümünden keserek yabancı çeşit dışarıdan getirdiğimiz aşılar bunlar. 3 kalem böyle koyduk. 3 kalem koyduk. Ancak bu ana gövdesi derinden kesilmiş bir kestane ağacı. Kereste olarak kullanılmış. Daha sonra yan dallardan çıkan diğer yan dallar müthiş bir döllenme yapmış. Ancak bu yabani meyvedir. Döllenme tabi Haziran ayının sonları normalde bitmek üzere ama yağışlı geçtiği için havaların döllenme bitmemiş. Şu gördüğümüz siyah kısımlar döllenme yapılıyor. Arılar vızır vızır, sinekler yanımızda. Bu tamamen siyah olup düştüğü zaman döllenme bitmiş olacak. Ancak bu yabani çeşit gövdeyi, dalı iyi bir budama yaptık. Çok iyi bir budama. Yani bu yabani kestane küçüktür, fındık kadardır meyvesi. Ancak bu meyvenin bu iyi bir budama sebebiyle çok kaliteli bir kestane vereceğini, ceviz kadar en azından olmasa da ona yakın kestane olacağını düşünüyorum ben. Teşekkürler.